Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı sizler için Ayça Ayşin'den muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan'ın en tatlı, en özel, en güzel görüntülerini, en uyumlu paylaşımlarını, en uyumlu fotoğraflarını yan yana toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler için hazırladığım muhteşem ve özel görüntülerden, en güzel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.